Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde Türkiye pazarında adını daha fazla duymaya başlayacağımız Infinix markasının bir lansmanına katıldım. Bu toplantıda iki yeni akıllı telefon modeli duyuruldu. Bu modeller Note 12 VIP ve Note 12 G96 oldu. Ben de bu yeni modellerden birkaç özelliğiyle oldukça konuşulan Note 12 VIP modelini test etme fırsatı buldum. Şimdi size bu modelin öne çıkan özelliklerini ve tabii ki kamera performansını kısaca anlatmaya çalışacağım. Şık tasarımlı, kaliteli ve dolu dolu bir kutu içerisinde gelen Note 12 VIP 120 Watt süper şarj özelliği, 120 Hz yenileme hızı, 6.7 inç Full HD Plus AMOLED ekran ve 108 milyon piksellik kamerası ile öne çıkıyor. Artık akıllı telefon modellerini nasıl sınıflandıracağımızı bazen karıştırıyorum. Eskiden işimiz çok daha kolaydı. Sadece giriş, orta ve üst segment diye 3 sınıftan bahsederken şimdi biraz daha zorlanıyorum açıkçası. Çünkü örneğin bu modeli orta seviye diye adlandırmak sanki biraz haksızlık yaparmış gibi hissediyorum kendimi. Ama bazı özellikleriyle de üst segment diyemeyiz tabi. Cihazların sadece fiyatlarına bakarak da tabii ki ne olduklarını anlamak yine çok zor maalesef. Neyse tabii bunlar başka konular. Ben en iyisi Note 12 VIP'ye geri döneyim ve Infinix Note 12 VIP lansmanında öyle şeyler söylendi ki sonrasında da herkes bunu konuştu ve konuşmaya da devam ediyor. Biraz bunlardan bahsedelim. Note 12 VIP modelinde pili 17 dakikada %1'den %100'e şarj edebilen yeni bir teknoloji kullanılmış. Infinix Note 12 VIP'de 120 Watt süper şarj özelliğini 4500 mAh batarya ile entegre ederek kullanıcılara maksimum batarya kapasitesi pil ömrü sunuyor. Cihaz 120 Watt şarj hızıyla sadece 17 dakikada %1'den %100'e doldurabiliyor bu pili. Tabii bu söylenen rakamlar ortam şartlarına göre değişiklik gösterebilir. Birkaç dakika tabii ki çok rahat bir şekilde fark edebilir. Bu süre 17 dakikada biraz zor açıkçası ama bir 20 dakikada şarj edebilirsiniz. Ancak dakikalar içerisinde pilinizi gün boyu yetecek kadar hızlıca şarj edebiliyorsunuz ki bu özellikle telefonlarıyla oyun oynayanlar ya da sık video çekenler için önemli bir şey tabii. Infinix hızlı şarj özelliğini sorunsuz bir şekilde kullanıcılara sunmak için çift şarjlı ve çift hücreli bir pil kullanıyor. TÜV sertifikalı batarya ve şarj koruma teknolojileri Note 12 VIP'nin voltajı ve amper değerlerini en uygun şekilde ayarlamasını ve mevcut girişi iki katına çıkarmasını sağlıyor. Ultra hızlı şarjı güvenli bir şekilde sunan bu yeni model Şarj cihazı, devre ve pil için pek çok şarj ve pil koruma özelliğini içeriyor. Note 12 VIP ayrıca akıllı telefon şarjının her zaman güvenli olmasını sağlamak için cihazın sıcaklığını gerçek zamanlı olarak izleyen termal sensörlerle birlikte geliyor. Bu model için şarj konusu gerçekten çok önemli. Hatta pek çok kimse için önemsiz bir detay gibi gelen bir şey daha söyleyeyim. Şarj kablosunun korozyon direncini arttıran platin süper iletken malzeme kullanılıyor bu kablolarda. Kısaca Note 12 VIP hem hızlı hem de uzun ömürlü bir şarj performansı sunuyor. Gelelim Note 12 VIP'nin kamera özelliklerine. Arka kısımda üçlü bir kamera yapısı kullanılmış. Ana kamera 108 milyon piksel ve f1.8 diyafram değerine sahip. Kamera modunda yüksek çözünürlüklü 108 milyon piksel fotoğraflar çekilmek istendiğinde bu seçeneğin işaretlenmesi gerekiyor. Bu seçeneği işaretlemezseniz çektiğiniz fotoğraflar 12 milyon piksel olarak kaydediliyor. 12 milyon piksellik normal bir fotoğraf yaklaşık 4 MB yer kaplarken 108 milyon pikselde ise yaklaşık 17 MB'lık bir büyüklüğe sahip oluyor. 108 milyon piksellik kameranın sensör boyutu 1/1.67 inç. İyi ayrıntılar için daha fazla ışık alan büyük 1.92 mikron pikseller üreten 9'u bir arada piksel gruplamayı da destekliyor. Ana kameranın hemen altında ise 13 milyon piksellik ultra geniş açı kamera ve 2 milyon piksellik lazer algılamalı bir derinlik kamerası yer alıyor. Lazer algılamalı otomatik odaklama özelliği telefonun düşük ışık koşullarında da odaklanmasını etkili bir şekilde iyileştiriyor. Ön kamera ise 16 milyon piksel ve uygun ışık koşullarında derinlikli ve kaliteli portreler çekebilmenize imkan veriyor. Tabii tüm bu saydığım kamera özellikleri gündelik hayatta ve sosyal medya için işinizi rahatlıkla görebilecek nitelikte. Ancak bu telefonu alıp da üst segment bir telefonun kamera özellikleriyle karşılaştırmaya kalkmayın bence. Burada gördüğünüz fotoğraf ve video örneklerini farklı ışık şartlarında Note 12 VIP ile çektim. Kamera modunda ayrıca Pro, Süper Gece, Ağır Çekim, Panorama, Süper Makro gibi çekim modları da kullanılabiliyor. Ana kamera video çözünürlüğü en yüksek 2K 30 fps oluyor. Video modunda ultra sabit diye adlandırılan bir özellik de eklenmiş. Bu özellik seçilirse elinizin titreşimleri veya yürürken yaptığınız video çekimleri daha stabil hale gelebiliyor. Ancak burada da çözünürlük değeri 1080'e düşüyor ve açınız biraz daha daralıyor. Bu telefonun biraz da ekran ve diğer özelliklerinden de bahsetmek istiyorum. Telefon 6.7 inç Full HD Plus AMOLED ekrana sahip. Yenileme hızı 120 Hz ve 360 Hz dokunmatik örnekleme ile kullanıcıların özellikle oyunlarda pürüzsüz ve akıcı bir görsel deneyim yaşamaları sağlanıyor. Ekranda kullanıcıları %100 DCI P3 renk gamı, 1 milyardan fazla renge sahip, 10 bit renk derinliği ve yüksek kontrast oranları gibi önemli görüntü özellikleri de sunuluyor. Infinix Note 12 VIP'nin e-spor seviyesi bir oyuncu telefonu olduğunu söyleyebiliriz. MediaTek Helio G96 işlemci Note 12 VIP'ye hız ve güç sağlıyor. 8 çekirdekli bu işlemci 2.05 GHz'e kadar hızlanan İki güçlü ARM Cortex A76 işlemci çekirdeği ve yapay zekayı kullanmak üzere tümleşik olarak çalışan ARM Mali G57 GPU'yu içeriyor. Telefonun 8 GB belleği 5 GB'a kadar genişletilmiş RAM sağlamak için RAM ve ROM'u entegre ederek 13 GB'a çıkarılabiliyor. Bu özellik akıllı telefonun işlem hızını arttırdığı gibi kullanıcıların akıllı telefonlarını çoklu görevlerde kullanmak için performans hızı da sağlıyor tabii ki. Telefonun arka kısmında sunduğu malzeme kalitesi çok hoş. Cihaz cam dokusu ve karbon fiberin gücü ile havacılık sınıfı ultra ince cam elyaf malzeme kullanıyor. Tasarımında kullanılan materyaller telefonun 199 gram ağırlığında ve 7.89 mm inceliğe sahip olmasını mümkün kılıyor. Android 12 tabanlı yeni XOS 10.6 yazılımına sahip olan Note 12 VIP ayrıca yaşam kalitesi iyileştirmeleri eklenen Folax AI yapay zeka sesli yardımcısını da destekliyor. Telefondaki XOS yazılımıyla işinize yarayacak pek çok farklı uygulama kullanılabiliyor. Bu yeni modelin kutusu da gayet detaylı hazırlanmış. İçerisinden şeffaf bir kılıf, kırılmaz ekran camı, kablolu kaliteli bir kulaklık, 120 Watt hızlı şarj adaptörü çıkıyor. Her geçen gün akıllı telefon fiyatlarının arttığı bugünlerde sadece fiyat etiketleri tek başına bir tercih sebebi olmuyor. Kullanıcılar tasarımı ön plana çıkan, kullanıcı dostu, akıllı özellikleri olan modellere ilgi duyuyor. Sonuç olarak Note 12 VIP modeli şık hafif tasarımı, geniş ve kaliteli ekranı, inanılmaz hızlı süper şarj özelliği ve sosyal medya için sorunsuz kullanılabilecek kamera modları ile tercihler arasına girebilecek bir akıllı telefon modeli olmuş. Evet, bir videomuzu burada sonlandırırken kanala abone olmayı, yorumlara görüşlerinizi yazmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere, hoşça kalın.